Herkese selam arkadaşlar. Tekrardan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hassasiyet ayarları göstereceğim arkadaşlar. Birkaç bilgi de vereceğim bildiklerimden. Birkaç arkadaşımız istemiş çünkü. Ondan önce hemen şöyle mistik mağazayı çevirelim. Zaten güzel bir şey versem bile maalesef elmas yükleyemeyeceğim için. Yani bu sefer şansım yok. Zaten 67 verdi. Yani güzel bir indirim değil bence. 80 falan verseydi belki yüklerdim, alırdım. Şu fişleri falan, kutular falan alırdım. Ama gerek yok ya bence. Yok, gerek yok. Zaten güzel bir şey yok kutulardan hariç. Kıyafet mıyafet onlar boş. Silah kutuları var bir de. Onlardan hariç güzel bir şey yok. Neyse biz çıkalım buradan. Şimdi arkadaşlar hassasiyet ayarlarını göstereceğim. Hemen eğitim açtım. Eğitim açacağım yani. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, geldik eğitimimize. Şimdi arkadaşlar ben hassasiyet ayarlarımı göstereceğim. Bir de Deagle, en çok Deagle'la falan, hani herkes Deagle'la kafa atmak ister. Ondan sonra pompalı MP40 falan alacağım. Tamam. Bu ikiliyi aldım. Şimdi arkadaşlar bakın. Ayarlarımın hepsi 100. Bakın şu serbest bakış önemli değil. Onu 50 yapabilirsiniz. Yani onu kafanıza göre yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın. 100'deyken görüyorsunuz bak. Bak, bak. Çok iyi arkadaşlar. Bence bir de DP falan kullanıyorsanız, yani yüksek DP'lerde oynuyorsanız 100 ayar bence çok iyi. Yani DP kullanmanızı da tavsiye ederim. Eğer cihazınız kasma, donma vesaire olmuyorsa DP kullanabilirsiniz. Yani ben DP kullanmadan önce ve bu hassasiyet ayarlarımı yapmadan önce hiç kafa atamıyordum. 100 deneyin isterseniz bir arkadaşlar bak. Gidin abi yapın mesela 70 yapın, 60 yapın. Hangisinde daha iyi kafa atıyorsa onu yapın genel ayarda. Ama bence genelde her telefona uyan ayar 100 bence, yani genelde öyle oluyor çünkü. Yani nadiren olmuyor. O da şey zaten bu telefon markasından dolayı olabiliyor. Ondan sonra hani telefonun kendisine bağlı bir şey olabiliyor. Ondan sonra işte böyle böyle durumlarda iyi olmaz ayar. Ama ondan hariç mesela iPhone'larda 100 ayar çok müthiş. Yani PC gibi kafa atıyor. Yani iPhone zaten kendiliğinden kafa atıyor. Çok güzel telefon. Yani bu ayarı yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Ben bayağıdır 4-5 aydır bu ayarda oynuyorum. Bayağı iyi.
Bayağı iyi yani. O olmazsa deneyin. Biraz daha düşürün böyle. 90 falan yapın. 85 falan yapın. Yani biraz daha düşürün. Ayarlardan DP'nizi de yapabilirsiniz. Onu zaten YouTube'da öğrenebilirsiniz YouTube'dan. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Şu an bir öyle kafa vuruşları koyacağım eğitimde. Sizin de görmeniz için, hani nasıl kafa atıyorum falan görmeniz için. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar.